Mevki böyle nefsani bir şey olmak zorunda değil. Sözün hiçbir kıymeti yok. E bu sefer diyor ki ya hiçbir kıymeti yok ya burada diyor söze fikire değer verilmiyor. Bilgiye değer verilmiyor deyince uzaklaşıyor adam. Bu çeşit bir tüzük olmalı dedim ben arkadaşa. Hatta şöyle bir örnekte hep veriyorum. Şimdi Müslümanların cemaat hizmeti yapması, o şey cemaati kastetmiyorum. Müslümanların anladığı umum cemaat tabirini, yani cins için söylüyorum. Şimdi cemaat hizmeti yapmak aslında bizden İslam'ın istediği şey. Hatta denir ki mesela ben şurada tek başıma namaz kılacağım. Bir namaz sevabı alırım. Bir kişi daha bulsam yanıma, ben imam olsam o cemaat olsa ya da ben cemaat olsam o imam olsa, ikimiz bir cemaat teşkil etsek. İki kişiye yirmi beş kat en az. Bu camide olduğu zaman yirmi altı kat, büyük camide olduğu zaman yirmi yedi kat sevap. Sünnetle sabit bu. En az yirmi beş kat. İki kişi bir cemaat teşkil ettiğimiz zaman. Şimdi niye böyle? Çünkü Allahu Teala hatta Fatiha'da nasıl okuyoruz biz? İyyâke nâbudu. Yalnız sana ibadet ederiz. Nâbudu. Onun biz demek. Ben ibadet ederim olsa a'budu dersin. Ama ayette buyruluyor ki Fatiha okurken İyyâke nâbudu. Biz yalnız sana ibadet ederiz. Yani bizi cemaat şeklinde, e, cemaatle ibadet etmeye orada bir teşvik de buluyoruz. Şimdi iki kişi namaz kılınca yirmi beş kat daha fazla semeresi oluyor ahiret yönünde. Ama bu dünyevi işte de böyle. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki iki kişi bir yola giderken diyor biri öbürüne tabi olsun diyor. İttiba etsin. Peki bu tabi olduğumuz zaman hemen onun kölesi oluyor muyuz? Yani biri cemaat oldu, ben onun arkasına işte imam oldu, ben onun arkasına cemaat oldum. Şimdi ben böyle şaka takılırken bu namaz kılma işinde genellikle insanlar diyor ki sen cemaat, sen imam ol, ben cemaat olayım filan. İşte ben takılırken diyorum ki bak ben diyorum cemaat olayım, ben iyi cemaatim ha diyorum. İmamdan önce rüküye gitmem, secdeye gitmem. Ben sen rüküye gidersin, ben sonra, sen secdeye gidersin, ben sonra e, yani cemaatliğin hakkını veririm, senden öne geçmem. Şimdi bu da bir temel şey. Bir tarihte e, bu Tuzla Şifa Mahallesi'nde bir ara bir imamlık bana kalmıştı camide. Şimdi o çeşit cemaatten şahıslar vardı. Ya rüküden kalkıyorsun hemen secdeye gitmek istiyor ama bir vücudun doğrulacak da sünnette öyle. Hatta birisi anlatıyor. Ya diyor ki ben diyor imamlık ettim işte filan amcayla nasıl yapıyorsun dedi bana şeyde. Ya dedi ben de rüküden kalktım dedi. Semiallahu limen hamideh dedim dedi.
Secdeye gideceğim. İşte bir filan amca dedi. Allahu Ekber dedi dedi. Daldı secdeye. <laughs> Sonra diyor cemaatle secdeye gitti. Ben diyor ayakta kaldım. İmam o diyor sesli Allahu Ekber deyip gidince secdeye millet diyor ona uydu. Şimdi ben bir arkadaş imam olunca diyorum ben imamdan önce rüküye gitmem, secdeye gitmem, sana uyarım. Yani ben iyi cemaatim, sen geç buyur kıldır namazı. Şimdi bunun bir fıkhı var. İmamdan önce rüküye gitmeyeceksin, rüküden kalkmayacaksın, secdeye gitmeyeceksin, secdeden kalkmayacaksın, imamdan sonra sen ne yapacaksın? Önce yapınca olmaz. İki, çok da geç kalamazsın. Yani o her rüknünde yetişmen lazım. Yani rüküde, o rüküdayken sen rüküde, rüküye gideceksin. Sen de onunla beraber bir Sübhane Rabbiyel Azim diyeceksin. Şimdi imam hata yaptı. Mesela ikinci rekatta oturulan tahiyyat dört rekatta bir namaz. İkinci rekattaki tahiyyat vaciptir. İmam yanlışlıkla hataen ayağa kalkarsa ikinci rekattan sonra üçüncü rekat hemen kalkar. Oturmazsa eğer şimdi vaciptir o. Ayağa kalktı geri dönemez. Çünkü ayakta durmak kıyam farzdır. Farzdan vacibe geri dönülmez, devam etmesi gerekir. Sonra sehv secdesi yapar. Şimdi ben cemaatim, imam kalktı üçüncü rekata yanlışlıkla oturmadı. Ben de kalkmam gerekir. Oturup da işte Subhanallah yani Hoca Efendi dön geri diyemem. Ben de kalkmam gerekir. Dördüncü rekattaki, dördüncü rekattan sonraki tahiyyat ise farzdır. Şimdi imam dördüncü rekatta yanıldı, kalktı ayağa beşinci rekat için. Benim orada oturmam gerekir. Çünkü o farzdır. Beşinciyi de kılarsam o tahiyyatı oturmazsak yani beşinciyi secdeye gittin bütün namaz iptal olur. Dolayısıyla ben oturacağım, Sübhanallah diyeceğim. Yani hoca efendi yanlış yapıyorsun manasına. Burada diyecek ki bana, bana niye Sübhanallah dedi? Ben bir şeyi yanlış yaptım. Ha, yapıp ben ayağa kalktım demek ki fazla oldu. Oturacak o da. Geri oturunca namazı bozulur mu? Hayır. Çünkü farz zaten dördüncü tahiyyat son oturma farz zaten. Şimdi bunun bir fıkhı var. Yani namazda bir cemaat imama uyduğu zaman imam yanlış bile yapsa ne zaman uyar? İmam yanlış yaptığı zaman olmadı diye ne zaman durur? O farz noktada durur, bekler imam geri gelsin diye. Ee, imam hata edince Subhanallah diye uyarır imamı. İmamın önüne geçmez. Bir imam cemaat ilişkisinin bir fıkhı var namazda.
Şimdi ben diyorum ki bunu ve bunu hani işte dördüncü rekatta cemaat oturdu, imam kalktı yanlışlıkla. Sübhanallah dedi. Sonra imam demez ki lan ben koskoca imamım. Bir de mesela bilgili olsun. Ya şu adama bak ya, ben kalkmışım bildiğim var herhalde, kalk demez. Der ki çünkü farzı bir kişiselleştirmez yani, böyle gururuna onuruna dokunmaz bu niye böyle yaptı diye. Çünkü namazın farzı odur, geri oturur. Şimdi bunu diyorum ki ben de bir hizmet için bir cemaat teşkil ettik. O zaman da bu çeşit bir fıkhını ortaya koyalım. Yani Hoca Efendi'ye söylediğim oydu. Bir cemaat çalışması yapacaksak biz bunun fıkhını ortaya koyalım. Hangi hizmetleri yapacağız? Şimdi toplandık. Ben mesela benim tavsiyem şudur. Ya diyorum ki ben önce bir ilim öğrenmemiz lazım. Mesela bir cemaat teşkil ettiğimiz zaman bir ilmihal öğretmemiz gerek önce cemaate. Ne lazım? İşte gusül, abdest, namaz. Bu ilmihaldeki sırayla herkesin yaptığı ticaret, işte alışverişte helal, haram noktaları, işte zekatın, orucun, onların ilmi hali. Bu çeşit bir ilmihali öğretmek lazım insanlara. Sonra biz bir cemaatsek eğer, mesela güzel ahlak, adab, bunun örneğini vermemiz lazım ve bu çeşit şeyleri de konuşmamız lazım. Yani güzel ahlakı, adabı emreden ayetleri ve hadisleri. Şimdi bunun en iyi örneğini ben şundan anlıyorum. Mesela gittin birinin evine gittin, kapısını çaldın. Bir İslam terbiyesi görmüş olan biri kapıyı çalar ama kapıya yüzü dönük olarak durmaz. Şöyle yan durur. Niye? Çünkü evden hani bir çocuk gelir açar kapıyı, ev müsait değildir. İşte kadın filan müsait konumda değildir. Çocuk hop atlar açar kapıyı, sen onu görmezsin. Şöyle yan durursun. İçeriden bakan seni görür ama kim olduğunu. Yani tanıyacak şekilde o şekilde durursun. Şimdi onu mesela bir kapı çaldın, birinin evine gittin, böyle kapıyı çaldın. Birisi böyle kapıya doğru duruyor. Şimdi kendi kendine diyorsun ki ya bu diyorsun hiç İslam terbiyesi görmemiş ya. Lan olur mu böyle adamın evine göre doğru durulur mu? Ya orada hemen söylüyorsun. Diyorsun ki bak sünnette şudur, kapı çalındığı zaman direkt eve bakılmaz. Yani içeri doğru bakılmaz, yan durursun filan gibi. Ya da sonraki ilk sohbette öğretirsin onu arkadaşa. Şimdi bir adabı vardır İslam'ın. Bunları konuşursun ama e, dersin ki Müslümanlar işte ne lazım? Bir ilim lazım. İşte Kur'an okuma öğretilsin, tecvid talim üzere.
Yeteri kadar namaz duaları, surelerini, sureleri, duaları ezberler, öğrenir, düzgün bir şekilde okur. Sonra ben kendi adıma mesela Arapça okutalım diyorum, tefsir okutalım, hadis okutalım, fıkıh okutalım, usul okutalım. İşte haftada bir derse şu kadar yılda şu kadar ilim okunuyor. Sonra başka neler yaparsın? Ee, mesela eğitim hizmetleri. Bu Müslümanlar da umum olarak yapıyor bunu. Okula giden çocuklara daha başarılı olsun diye ilaveten kurs, ders vesaire bir şeyler veriyorlar ve çocukları yönlendiriyorlar daha başarılı olsun diye, güzel bir şeydir. Bunun yanında hani eğitimle değil de meslek edindirme kursları, o çeşit bir şeyler yapabilirsin. İşte fakirlere, yoksullara yardım eden bir şeyler yapabilirsin. Ya bu İslami hizmettir. Bu bilinen meşru hizmetleri yaparsın. Şimdi bunları yaparken bir yönetim her yerde olması gerekir. Ha o yönetim kurulunun başına da birini getirirsin. Benim tavsiyem mesela o tip yapılanmada hiç şeye gitmemek, yani böyle aşiret yapısına gitmemek. Yönetim kurulu olacak. Onların karar alması bir oylamayla olacak. Nasıl mecliste oylamayla alınıyor karar, orada da oylamayla alınacak karar. Çok çok başkana iki oy hakkı verirsin. Yani öyle bir şey yaparsın ki e, yani bir sürüncemede kalmaz iş ya da kuralını koyarsın ona göre. Başkan belli zamanda seçilir. Gene tavsiyem mesela bu devletlerde de böyledir. İşte Amerika'da da Rusya'da da iki dönem, dört yıl bir daha dört yıl devlet başkanı olunabiliyor. Ben bu hizmet cemaatlerin, vakıfların başkanları için de benim tavsiyem o. Bir dört yıl, bir dört yıl daha. Şimdi bu hükümet olma mevzunda bir ara Korkut Özal anlatıyor. Diyor ki Demirel diyor başbakan oldu. İlk başbakan olduğu zaman diyor çok icraat yaptı. Niye? Çünkü devletten gelmişti. Onun aklından ya şu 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 işlerde yapılmalı diye bir aklında fikri vardı. Başbakan oldu. Hemen onları uygulamaya koydu. Hani Demirel'e barajlar kralı denir. O ilk dönemlerinde asıl icraatını yapıyor. Mesela Özal'ın aklında önceden birçok proje var. İlk başbakan olduğu zaman hemen o projeleri koydu ortaya. İkinci dönem yapamadığını bitirdi. Sonra bitti Özal'ın aklındakiler. Sonra Cumhurbaşkanı olduğu zaman mesela bir düşünmeye imkan oldu. Başka neler yapılabilir diye yeniden siyasete girip işte oy alabilirse başbakan olup onları da yapmayı düşünüyordu. Şimdi Korkut Özal diyor ki hep diyor böyle bir dönemlik İyi icraat yapılıyor. Belki ikinci dönem sonra artık yapacak bir işin kalmıyor. Rutine bağlıyorsun, bir fikrin de olmuyor. Bu sebeple derim ki ben böyle dernek başkanları, cemaat başkanları bunlar sıralı olmalı. Bir dönem, bir dönem daha. Sonra diyeceksin ki bir değişelim. Başka bir arkadaş gelsin, gelecek başka bir arkadaş. Bu sefer o önceki şahıs bu rutinin yani sorumluluktan kurtulduğu zaman onu rutin günlük hemen gününü dolduran işlerden farig olacak, boş kalacak, sonra düşünecek. Ya diyecek başka neler yapabilirim? Bir dört yıl içinde başka aklında bir sürü gene planı projesi olacak. Bir daha seçilirse o zaman yapacak. Derim ki ben bu Müslüman cemaatler bir bu şekilde e, tüzük üzerinden yani hukuk cemaati olsun derim ben, böyle aşiret tipi hocaya çok bağlılık cemaati değil de e, hukuka bağlılık. Ama o cemaat hukuku yani fıkıh, İslami hukuktan çıkarırsın onun fıkhını. Her kim başkan olursa ona uyar. Kararlar o şekilde alınır. Oylamada diyelim ki karar çıkmadı. Başkan ya ben dediğim niye olmuyor diyememeli başkan. Ha demeli ki tamam kardeşim çoğunluğun oyu o şekilde çıktı, ona uyacağız demeli. Yarın başka bir başkan olunca o da uymalı. Ve bir şey daha, ben bu bana da epeyce mühim geliyor. Bir yaş sınırının olması lazım. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam altmış üç yaşında vefat etti. Hazreti Ebubekir altmış üç yaşında vefat etti. Hazreti Ömer, Hazreti Ali altmış üç yaşında vefat ettiler. Şimdi dört tane altmış üç yaş bu şey olamaz. Tesadüf değil. Böyle demek ki. Ve Hazreti Ömer altmış üç yaşındayken diyor ki ya Rabbi ben yaşlandım. Artık diyor bu devlet işi çok büyük bir vazife. Ben diyor kaldıramıyorum artık, emaneti al. Şimdi fıkıh da bu fıkıh alimleri bu genel görüş o. Diyorlar ki e, halife olan şahıs ömür boyu. Ama işte Hazreti Ömer diyor ki ben diyor yaşlandım artık kaldıramıyorum diyor. Hazreti Osman da on iki yıl hilafet var. İlk altı yıl bir itiraz etmiyorlar. İkinci altı yılında diyorlar ki yaşlandı, biraz böyle Emevilere biraz fazlaca yakınlık göstermeye başladı. Mesela Mervan mühürünü alıp bir şeyde kullanıyor. İşte bir mektup bir şey mühürlüyor filan. E, yaşlanınca iyi olmadı. Yani tenkit edenler Hazreti Osman'ı radıyallahu anh ikinci altı yıl için tenkit ediyorlar. Ama günümüzde bakıyorsun birçok kurum, hem devlet kurumu hem de sivil kurumlarda mesela Genelkurmay Başkanı altmış beş yaşında yaş haddinden emekli olur.
Çok ihtiyaç varsa bir yıl uzatılır, bir yıl daha uzatılır, altmış yedi sonra yok. Sonra denir ki tamam arkadan gelen de o da general, o da vasıflı. E, yeter artık yani da böyle bir insan üzerine kurum bina edilmez ki denir. altmış yedide mecburen emekli olur. Bu Sabancılar, Koçlar filan o hangisindeyse birinde de deniyor ki işte o şirketin genel müdürü altmış beşini geçince emekli ediliyor. Ne kadar vasıflı olursa olsun yani deniyor ki artık yeter kardeşim. Yani dünya böyle bir adam üzerine kaim olmaz. Geriden gelenler onlar da vasıflıdır. Ha bir de bu terfi meselesinde cemaatte de ben derim ki mesela cemaatte bile mühim mevkiler alma, bunların da nasıl devlette bir terfi sistemi var. Adam şimdi Ezher okumuş. E geliyor adam öbür taraftan hocadan biraz işte Sübhaneke öğrenmiş, çatpat bir şeyler öğrenmiş. O adam o ezherli şahıstan daha ön planda oluyor. E olmaz ki ama onun bir ilmi var adamın.